Ay halacığım müsaade.
Merve Hanım, dolma alır mısınız?
Teşekkür ederim.
Afiyet olsun.
Ay var ya, Firuzeciğimin kulakları çınlasın. Ellerine sağlık, ne güzel yapmış ayol.
Afiyet olsun canım. Ben yarın kendisine söylerim, çok sevinir.
Ayol bırak, ben bizatihi kendim söylerim. Yarın beraber doktora gideceğiz ya.
Aa doğru ya, yarın sizin için büyük bir gün değil mi?
Evet, yarın çok büyük bir gün. Yarın oğlum olacağını duymak için çok sabırsızlanıyorum. Ama Suzan beni doktora götürmüyor. Hanım hanıma gideceklermiş.
Aa Suzan Hanım, yani bir babaya böyle bir şey yapılır mı? Esirgenir mi böyle güzel bir şey?
Aman Sadık Bey, siz bakmayın onun öyle konuştuğuna. Benim geçerli bir sebebim var herhalde, değil mi? Hayır, yarın doktora muayeneye gittiğimizde kızım olacağını öğrenince oralarda üzüntüsünden şakadanak düşüp bayılmasın diye götürmüyorum.
İnşallah küçük Mevhibe'nin haberini alalım, horoz keseceğim.
O kim ayol?
Kim kim?
Mevhibe, küçük Mevhibe.
Yani halam demek istiyor ki hani kızınız olursa benim adımı koyarsanız memnun olurum demek istiyor ama hadise çıkarmana gerek yok. Nasıl olsa oğlumuz olacak.
Tabii ki hadise çıkaracağım Avni. Tabii ki hadise çıkaracağım. Aa, böyle şey olabilir mi? Teessüf ederim Mevhibe Hanım. Hatta rica ederim, istirham ederim, beni zorlamayın, buraya istifra ederim. Ben kızıma İrva ismini layık görürken kalkıp da Mevhibe gibi demode ve benal bir isim mi koyacağım yani yavruma? Vallahi 10 tane çocuğum olsa bir tanesinin adı Mevhibe koymam. Hayır, yarın bir gün bu kız büyüyecek, Yunanistan'a, İtalya'ya, Fransa'ya falan gidecek. Kim ona Mevhibe diyebilecek? Mevhibe, ay iğrenç.
İlk kadını Mevhibe koyarsın. İkincisi senin dediğin olur. Ne olur benim çocuğum olmadı. Çok özeniyorum.
<laughs> Öyle demeyin halacığım. Bakın bilim ilerledi. Yani benim bile çocuğum olduğuna göre siz kendinize uygun bir baba adayı bulabilirseniz kendi evladınıza istediğiniz ismi koyabilirsiniz tabii. Ama bizim işimize karışmayın.
Ay, <laughs> ben bu sahneyi bir yerlerden hatırlıyorum ama nereden olduğunu bir türlü çıkaramadım.
Aa, ben sana hatırlatayım. Toprak doğacağı zaman Kendal Bey kendi adını, kayınvalidem de kendi adını vermek istemişti oradan.
Aa, evet Sadıkçım, evet şimdi hatırladım.
Ay canım şunlara bak. Yemeği yediler tabii. Hemen horul horul uyudular.
Eda, ben geldim.
Neredesin Perihan teyze?
Buradayım ama sizinkiler uyuyor.
Gel gel. Onlar zaten çok derin uyurlar. Merak etme gel. Aa Perihan teyze, hayırdır sen bu saatte gelmezdin. Geç otur, geç otur.
Sorma Eda'cığım, sorma.
Yoksa babama mı bir şey oldu?
Hayır, merak etme. Onlar didişiyorlar, küsler ama iyiler. Yani gözüm üzerlerinde de.
De ne Perihan teyze? Bu saatte burada olmana sebep olacak sorun ne?
Çilek.
Çilek mi?
Evet hayatım, Periliçe'nin yanından geliyorum. Periliçe onun bir arkadaşına peri olduğunu itiraf ettiğini ve gerekeni yapmamı söyledi. Daha doğrusu gerekeni teyzesi yapsın dedi.
Ne? Niye ben? Neden ben? Ne oldu ben?
Galiba sen de onun yaşlarındayken bu sırrı birine anlatmışsın. Periliçe sana bir ceza vermiş. Periliçe dedi ki Eda bu cezayı çok iyi hatırlar, aynısını Çilek'e versin dedi.
Ay olamaz ya.
Neydi o ceza?
Beni bir süreliğine beyaz bir kıza çevirmişti.
Eda! Eda! Sakın sihir tezgahıyla oynama. İn oradan bakayım aşağı.
Ya of ya.
Yani?
Yani Perihan teyze bir süreliğine Çileği zenci bir kız çocuğuna çevirmek zorunda kalacağım.
Ay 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 ama olamaz. Peki Çilek nasıl açıklayacak çevresindekilere bu durumu?
Ay orasını hiç merak etme. Benim beyaz olduğum zaman açıklama yapmamdan çok daha kolay olacak onun işi. Hem Çilek akıllıdır, bir yolunu bulur. Umarım.
Ah, günaydın dostum, hoş geldin. Sadık, günaydın diyorum, duymuyor musun?
Aa affedersin duymadım ya. Çok dalgınım kusura bakma.
Her zamanki gibi kafa karışık tabii ha.
Hı hı.
Bu sefer ne oldu dostum?
Ya nasıl oluyor bilmiyorum ama Çile'ye öğretmen demiş ki bir hafta boyunca zenci kız makyajıyla geleceksin okula.
Aa, PS falan mı varmış? Bir şeyin provasını mı yapacaklarmış?
Evet öyle bir şey var galiba. Ya bakıyorum çocuğa hem çok komik hem de çok acınası. Ayrıca rolünü de merak ediyorum. Pek memnun değil galiba.
<laughs>
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.
Pembe rüyalar, beyaz düşler gerçek artık bizim evde. Peri annem, babam ve bizlerle hayat renkli günler şeker.